Herkese selamlar arkadaşlar. Valorant oynuyorumun kaçıncı serisi <laughs> olduğu hakkında hiçbir fikrim yok.
Ölüm kalım savaşı. Isınma zamanı.
Oynuyoruz işte. Yine ölüm kalım savaşı. Spike savunmayı sevmiyorum ben. 12. seviyeyim. Dereceli maça da giremiyorum. Yani dereceli maça girsek bir şeyler yaparız da. Bakalım bu maçta nasıl oynayacağız. Az önceki lavuk. Böyle yersin kafanı işte. Bu map'i sevmiyorum. Bu map çok karışık ve çok büyük. Sürekli arkadan öldüğüm bir map arkadaşlar. Mesela şöyle bir şey. Of of neydi o? Oo, wow, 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 wow. Çok iyiydi. Çok iyiydi. Heyecanlandım. Bu da iyiydi. Oğlum dur. Isınma turundayız daha. Diğer maçta da asıl maçta da böyle şeyler yaparsam zaten var ya, üf birinciyim. Hatta çok uzak bir farkla birinci olurum. Arkadaşlar aim'ini bu oyunun sevmediğimi zaten videolarda sürekli söylüyorum. Birazcık şans yani, taramamak gerekiyor. Gerçek hayatta aim'i bulmak daha kolay. Bu adamlar ne yapıyor ya? Niye bu kadar kötü oynuyorlar? Ya ben mi çok iyi oynuyorum acaba? Oo, pompalıya yenik düştük. Adam bizi deldi. Tabiri caizse deldi. Oradan beni öldürürsen helal olsun yani zaten o pompalıyla. Canı da alamadık ama neyse olsun. Gel buraya. Şuradan F'ye basalım çıkalım. Adam nerede? Adam yok. Adam bulmam lazım. Isınma turu falan fark etmez. Delmem lazım. Of. Ölmüştük zaten. <laughs> İyi oldu, iyi oldu. Ölmüştük zaten.
Onların cesareti varsa benim de salacak korkum.
Ha, ısınma turu şimdi bitti. Hadi hadi hadi. Q, Q, Q olmaması kötü ya. Bir de F olmaması kötü.
Savaş. Sakin.
Arkamıza dönemiyoruz.
Hepsi bende.
Adamlar bir anda bizi patates ediyorlar arkadaşlar. Bu bir. Bir oldu. Buradan F'ye basayım ben. Nereden gideceğiz? Ha, buradan F'ye çıkıp az önce bir yerden daha geçmiştim. Orası öyle değildi. Kafam... Lan oğlum. Nereden yedi lan o? Nereden öldü daha doğrusu? Ha, bu öldü. Oğlum nereden sıkıyorsunuz? Arkadaşlar nereden sıktıkları hakkında. Of, adamlar çok hızlı. Arkalıyorlar sürekli. Tamam.
Uykusunda
Güzel. Oo. Canım. Teşekkür ederim. Şöyle öldürdüğün adamın canını da alayım. Lan. Çıkacak mı? Çıkmadı. Oo, şeyden sıkıyor. Oğlum sen ne yapıyorsun lan?
Uyu şimdi.
Ya o sağdan gelmiş. Hangi birinize yetişeyim arkadaşlar? Ya bir yüzümüzü kaşıyorduk.
İndirdim.
Bir sakin olun. Of. Çok çok aim çok kötüydü. Orada çok büyük amatörlük yaptım. Canım ne haber? Ne yapıyorsun sen orada? Ses mes kasıyor bir de. İbneye bak. Gel adamcıklar, neredesiniz?
Şöyle yapalım. Of. Oo. Oo, çok güzel yedim. Aa, eline sağlık. Adamın eline gerçekten sağlık. İnanılmaz güzel yedim. Oğlum nereden sıkıyorsunuz? Arkadaşlar çoğu zaman nereden öldüğümü ve neden öldüğümü görmüyorum. Bazen bu canım sıkıyor açıkçası. Şöyle yapalım. Bir de ses kasmadığım için. Of oğlum pusmak ne lan? Oynasana erkek gibi. Allah'ım. Birinci olabilme şansı da yok zaten pustuğu zaman. Yani çok az adam görebileceği için öldürme sayısı da az olur. Yani mantıklı değil. Canım. Pusmuş oraya. Lan var ya. Erkek gibi oynayın lan. Canım. Senin canını da alayım ben böyle. Hop. Of of of. Vücuda sıktım, kafa attım. Eğimi çok saçma. Evet arkadaşlar ama güzel hareketti. Şöyle o arkadan vurdu. Kaçıncıyım? 13'e birinci. O kadar iyi oynadım. Birinci değilim. Yani birazcık canım sıktı arkadaşlar bu. Birazcık canımı sıktı bu. Tamam. Of, tam arkamıza döndük. Sıkıyorduk. Olur böyle şeyler. Oo, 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 oo. Çok iyiydi, çok iyiydi. Çok süperdi. Bazen yapıyoruz böyle şeyler. Oo, iyi. Sen of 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 neler yapıyorsun? Sefacığım neler yapıyorsun? İsmim Sefa bu arada <laughs> arkadaşlar. Oh, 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 şımardım. Oy, o kadar şey yaptık, bu botu alamadık. Ya bize de yazıklar olsun. İşte diyorum ya, bazen arkadaşlar dünyanın en iyisi gibiyim. Bazen de çok kötü oynarım. O kadar kötü oynarım ki inanamazsınız. Kim bu kolsuz dersiniz. O yüzden videoları izleyip abone olmayı unutmayın. Kanala destek olmak isterseniz de videoları oy can almaya gidiyordum. Beğenmeyi unutmayın, değil mi? Öpüyorum hepinizi. Oğlum nereden yedi? Güzel yedi. Oş. Adam uçtu. Öyle bir yedi ki adam uçtu. Aa, tararken çıktık. Yanlış yaptık. Öğreniyoruz ama. Herkes zamanla öğrenir değil mi? Öğreniyoruz. Bak yine bu. Almış eline nuttar tost yazıp GTA'daki silah. Ay bacağını sıktım, kafasına gitti. Tamamıyla eğim, şans. Oğlum dur lan, bir silah alıyorduk elimize ya. Ay 21-25 arkadaşlar, var şansımız. Vardı şansımız yani, var da böyle amatörlükler yapmamamız gerekiyor değil mi? Nereden çıkacaksın? Şöyle.
Geber.
Adam. Tamam. Bir dakika. Şurada adam var. Oğlum. Nereden sıktın ya? Ben kendimi göstermeyeyim yani. Kendimizi gösterince patlıyoruz çünkü. Böyle. Adamlar görür görmez bizi... Ay kötüydü kötüydü.
Kötüydü. İşte az önce yaptığımız şeyler gibi sürekli yapabilsek zaten dünya... Oğlum arkadaşlar kaç kere arkadan öldüm sayamadım ya. Gerçekten. Of oğlum. Nereye bakayım? Sağa mı bakayım? Sola mı bakayım? Ortaya mı bakayım? Nereye bakayım? Lan oğlum. Elimize daha silahı yeni aldık. Yani ayıptır.
10 öldürme.
Ha?
Ah be abi.
Ha? Of. Ne oldu ya? Elimizin ayarı bozuldu. Elimizde bir şey oldu. Ha, burada yer varmış. Buradan görüyormuş ibneler. Keşfettim. Tamam tamam, bende. Keşfettim. Lan lan canı al. Burada. Oğlum kafasına net kafasına gitti onun ya. Neyse. Önemi yok. Canım.
İndi.
Oğlum nereden lan? Oradan. Neyse önemli değil. 34. Arkadaşlar zor gibi. Bayağı zor gibi. Burnumu kaşıyım bir saniye. Bir saniye. Lao ne oluyor?
Hep aynı.
Burada zındıklar çatışıyor.
5 öldürme kaldı.
Oğlum ben nereden öldüm? Solda adam. <laughs> Ya canım. Oğlum dur dur. Oh oh oh. Ha? İçinizden geçerim vallahi. <laughs> Aha arkamdan adamlar deldi beni ya. Gerçekten arkadaşlar delindim. Böyle bir şeyler çıkar falan filan diye düşündüm ama ve lakin çıkmadı. Hadi hadi koş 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 koş. Adamın 36 benim 31. Bir şeyler yapabiliriz. Adam hiç kill alamazsa her sıktığımı öldürürsem ki adam yok, bir şeyler yapabilirim. Ama ve lakin arkamdan beni kimsenin öldürmemesi gerekiyor. Çok kötü oynadım. Arkamdan ölürsem bir şeyler yapamam.
Bir öldürme kaldı.
Yanlış tarafa gidiyoruz. Adamın bir oğlum 36'ydın lan. 36'ydın. Canım. Ayıp. Ölmeyin lan, ölmeyin ya. Allah'ım ya, ölmeyin. Arkadaşlar bu video bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi öpüyorum. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Adam var mı? Adam vardı galiba. Görüşürüz.